Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Ne atarsan at izleriz denilen kanala hoş geldiniz. Eyvallah. beş bin aboneyi devirmişiz bile. beş bin ağa olmuşuz. Hepinize sonsuz teşekkürler. Tabii ki de bu YouTube'da neler neler anlatıldı. Neler neler anlatıldı. Kimlerin ocaklarına incir ağaçları dikildi. Ah ah. Bir bilseniz. Neler neler gördük biz. Neymiş efendim? Izgaralı Avrupa sistemi. Burayı bir temizle. Burayı bir temizle. Izgaralı olmazsa hayvan büyümez. Avrupalı'nın hayvanı, Avrupalı'nın sistemi. Tamam güzel de biz Türkiye'de hayvancılık yapıyoruz. O nasıl olacak? Avrupalı çıkıp sütü para etmediği zaman yola sütünü dökebiliyor. Hadi git de sütünü yola dök bakalım. Hayvanın şu bokunu git de yola dök. Vallahi altı yıldan başlar. Ya abicim ben kurbanlık besleyecektim ya. Beni içeri attılar ya. Ya biz Avrupa'da yapmıyoruz ki bu hayvancılığı. Biz Türkiye'de yapıyoruz. Şu Bear Grylls var biliyorsunuz değil mi? Zorlu yaşamları çekiyor. Dağa çıkıyor. Suya giriyor. Ya gelsin Türkiye'de bir bir ay hayvancılık yapsın. Adamı özel kuvvetine dinlemez vallahi. <laughs> Saçı ağrır. Biz o şartlarda hayvancılık yapıyoruz. Altı parke. Arkadaşlar, YouTube'da şu anlatıldı. Izgaralı ahır, ızgaralı ahır. Avrupa'da biz bunu gördük, Türkiye'ye biz bunu getirdik. Ya orası Avrupa. Burası Türkiye işte. Aha görüyorsun. Et fiyatlarını görüyorsun. altı aydır aynı et fiyatı. Izgaralı ahır. kırk kilo süt. Ya milletin başını aslında var ya bu tüccarlar yaktı. Aynı bu din, din tüccarlığı yapanlar gibi bu hayvan tüccarlığı yapanlar var ya. Milletin başını yaktı bitirdi. Kaç tane ocağa incir ağacı diktiler. Ya adamın başka bir sektörden parası girmiş. Getirmiş beş yüz altı yüz tane inek getirmiş. Bin başlık besi çiftliği yaptırmış. Ne? Başka bir sektörden parayı getirmiş. Hayvancılığa sokmuş bu adam parayı. Sonra buna demiş ki kırk kilo süt, altı yüz kilo karkas al. Keyfine bak. Ya işte burası, buranın Türkiye olduğu unutuluyor. Türkiye abicim bura her şeye hazırlıklı olacaksın. Senin hayvanın beş yüz altı yüz kilo gelse de kurtarmıyor seni. kırk kilo süt verse de kurtarmıyor.
Bazılarının diline pelesenk olmuş. Ya ızgaralı olmazsa olmaz. kırk litre vermezse olmaz. Deniyoruz. Oluyor. Bal gibi de oluyor. Yavru işi Türkiye'de sıkıntılı bir iş. Görüyorsunuz o kadar çiftlik kapanıyor, o kadar çiftlik zarar ediyor. Ve bunu çok bilinçli yapan adamları söylüyorum bak. Öyle sağdan soldan aman benim ineğim kırk litre veriyor dayı. Seninki kaç veriyor? Adamlar sidik yarıştırmalık değil. Bilimsel olarak yapılan çiftlikleri söylüyorum. Öyle sidik yarıştırılan çiftlikler değil bunlar. Bunlar bilinçli yapılan. Avrupa düzeni diyeyim de siz daha iyi anlarsınız. Bunlar Avrupa düzeninde yapılan çiftlikler. Ya bizim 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 Avrupa'dan ne farkımız var abi? Sen niye Türkiye'yi kötülüyorsun? La bizim çok farkımız var. Bizim öyle böyle değil. Ne kadar farkımız var? Biz adamların hiç yüz sene önceki hayvancılığını yapıyoruz, haberimiz yok. Ya bir taraftan da kabul etmek gerekiyor artık. Biz yüz sene önceki hayvancılıklarını yapıyoruz adamlar. Türkiye'de de şu an Avrupalı'nın yaptığı sistemi <laughs> yapmaya çalışanlar da batıyor işte. Sıkı, sıkıntısı da orada. Düveleri inceleyelim. Güzeller güzeller. Güzel gelişiyorlar. Ha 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 ha. Bak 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 şunlara bak. Önünde yem duracak. Yem durmazsa hayvan da büyümez, sen de para kazanamazsın. Şu yemlikler de yine bir aydır çekiyorum, yine çekeyim. Evet tamam. Yemlikler yine boş. Gelişimler güzel. Kardeş hayvancılıkta para yok desek sen vatan haini misin? FETÖ'cü. Senden hala FETÖ'cü yok diyorlar. Hayvancılıkta para var desek abi sen Cesolak inek kestiriyor, sen nasıl para var diyorsun. Ya da o bu dana kestiriyor, çiftlik boşaltıyor. Nasıl para var diyorsun. Yalan söylüyorsun. Kardeşim bir şey diyemiyoruz ki. Türkiye'de bir şey diyemiyoruz. Para yok desek FETÖ'cü olduk. Para var desek o kadar çiftlik kapanıyor şimdi e, yalan söylüyorsun diyorlar. E ne diyeyim ben ya? İki ucu boklu değnek. Bir şey diyemiyorum ki. Hayvancılıkta para yok diyoruz. FETÖ'cü. Bir bunlar namaz kılıyor. Vatan haini. Bir bunlar namaz kılıyor. Bir bunlar oruç tutuyor. Bir bunlar zekat veriyor. Biz de burada sabah akşam içiyoruz. Kafalar çakır. yirmi tane düve, kırk düve görüyoruz. O hayvan sayımız durduğu yerde artmış diyoruz. Herhalde bunlar öyle görüyor bizi. Biz sürekli burada yedi yirmi dört içiyoruz. Herhalde bizi Hristiyan biliyorlar.
Ya kardeşim tamam sen sevebilirsin. Sevebilirsin, ben bir şey demiyorum. Ama yanlış gidiyor. Politika yanlış gidiyor. Bunu anlatıyorum ben. Yani otuz beş kilo süt veren bir inek mezbanede niye kesiliyor? Bana bunu anlat diyorum FETÖ'cü. Ulan elin İsviçrelisine bakıyorum. Almanına bakıyorum. İspanyoluna bakıyorum. Yani Müslümanlık buysa onlar bizden daha Müslüman. Adamların adı Hristiyan ama bizden daha iyi Müslümanlar. Sütü belirleyen adamın üç tane süt fabrikası var maşallah. Bu adam sana para kazandırır mı? Hayatta. Bir iki tane büyük kesimciye vermişler eti. O adam sana para kazandırır mı? Hayatta kazandırmaz. Her musluğun başını bir kişi tutmuş. Gelen bir şöyle susayan bir adam gelip musluğun başına geldiği zaman başına bir sopayla vuruyor. Hadi lan oradan. Sana bu musluktan su yok diyor. Adam ne yapsın? Hayvanını kestiriyor, kurtuluyor. Ve dedim ya mesela geçenki videoda anlattım. Kulak küpesi yirmi üç Elazığ. Bu yine batan bir çiftliğin hayvanı bu düve. Zaten belli. Ee, arkadaşım çıktı. Bu düvenin sahibi de Elazığlı arkadaş çıktı. Bu da son düveleriymiş. Çiftlik kapanmış. Elazığ'daki damızlık çiftliği kapanmış. Düveler de satılmış. Danalar satılmış. Düveler satılmış. Çiftlik kapalı şu an. Baktık ki şunu görüyoruz. Damızlık işi yaparsan, yavru almaya çalışırsan batıyorsun Türkiye'de. Öyle bir Türkiye. Yavru almaya çalış batıyorsun. Bak fıstık gibi de düve ya. Şu düveye bakınsana, şu düve gebe olsun kırk bin T L, kırk beş bin T L'ye. Sırf zaten şu var ya, şu kafadaki şu boynuzsuzluğuna bazı o psikopatları vardı, şu boynuzsuz sever. Sırf buna beş bin on bin T L fazla verecek adamlar biliyorum şu düveye. Öyle adamlar var. Yani bu düveler neden besilik materyali oldu? TÜİK verilerinde hayvan sayısı her zaman fazla çıkar. Neden fazla çıkar biliyor musunuz? İşte şu. Şu T R yirmi üç Elazığ plaka bir hayvan. Ben bunun kulak küpesini söksem, makasla kessem küpeyi, veterineri çağırsam, desem ki de bu Kahramanmaraş'ın hayvanı. O küpe affı neden geldi? <laughs> Vay babam vay. Vay babam vay. Neler neler görüyoruz. Geldi küpe affı. Bir tane hayvan yine iki çiftlikte göründü. Hayvan sayımız var kardeş. Nasıl hayvan sayımız yok dendi. Ve halbuki bu hayvanlar bir sene sonra kesilmeye başlandıkları zaman görecekler ki et piyasası nasıl oynayacak. Altına döndü ya. yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan beş. Sanki altın oldu et.
Benim bildiğim et bir iki ay sabit gider. Ondan sonra bir iki lira üç lira kor öyle giderdi. Şimdi altın gibi. Sabah doksan altı buçuğa kestiriyorsun. Öğlenden sonra doksan altıya düşmüş et. Yani öğlen sonu dana getirin doksan altı liraya kestirecek. Nasıl bir ülke olduk anlamadık ki. Getirdik vurduk bunu. Bu hayvan iki çiftlikte yaşıyor göründü. TÜİK verilerine baktık yine bir tane hayvan iki hayvan görülüyor. E tamam bizim hayvanımız var kardeş, sen ne diyorsun? Bu. Ama sahaya girince sahada hayvan yok. Çiftlikler boşalmış. <clears throat> Ağlar. Gelişimler nasıl? Siz de görün. Her gün gösteriyorum düveleri. Her gün çok görmeyle çok gelişim biraz fark edilmez de. Ama içine girdiğin zaman bayağı bir etlenmişler. Arkadaşlar süt hayvancılığı. İnek getireceğim. Kardeş peynir çal. Peynir çal dediğim peynir çal demiyor. Biz burada peynir çal. Yani peynir yap sütten. Bidonu altı yüz lira olmuş. Bidonu altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz arasında değişiyor şu an peynirin. O beş kiloluk bidonlar var ya, gördüğünüz süt bidonları. altı yüz lira. Ortalama bir kilo, on kilo sütten bir, bir nokta bir o kadar şey çıkıyor, peynir çıkıyor. Sütün litresine sekiz lira dediğimizde on litre süt seksen T L. bir kilo peynir yüz yirmi lira. Ya peynir yap sat ya. Hele de bir bağla var ya, hele de bir müşteriyi bağla. Artık var ya, ticareti siz yapacaksınız. Sütünüzü başka birine kaptırmayacaksınız. Hele bir peynir yapıp sat. Tereyağına girme, tereyağının işi zor. Peyniri de yap, e, mayasını at, tencerelerde biraz ısıt. Soğuk tutmuyor, ısıtırsın. Peynir yapanlar şimdi biliyordur da. Isıtırsın. beş kiloluk bidonlara koyarsın. Bir de müşteri yap var ya, bir müşteriyi bağla. Tamam. O ona diyecek ki ne? Ya Mehmet'ten bir peynir aldım ya, aynı kaşar peyniri gibi. Adam öyle bir peynir yapıyor ki. Vallahi tadından yiyemiyoruz peyniri desinler, tamamdır. Sen yeter ki bir alanını oluştur. Ta-, tabii ki bu bir günde üç günde olacak bir şey değil. Sen bir yeter ki işle. Aynı bu karpuz taktiği gibi. Çiftçi karpuzu yetiştiriyor, kilosunu iki liraya satar. Adam karpuzu dörde böler. Kilosunu beş liraya satar. Adam karpuzun suyunu satar, sıkar, satar. on liraya satar tanesini diyeyim bak, kilosunu. Bir başka adam başka bir işlevini yapar, daha yüksek fiyata satar. Siz aracı olun arkadaşlar. Bak kendinize üreticiyim abi, ben süt işi yapıyorum, ben besiciyim demeyin ya. Araba alıp satmaya benzet. Ticaret yapıyorum deyin siz.
Siz hiçbir zaman ben süt sağıyorum, anasını avradını ne yapayım, böyle hayvancılık mı olur, bitirdiler ettiler. Yok abicim öyle değil. Süt, sütünü işle satmaya başla. Vallahi çok güzel para var ha. on kilo sütten, şimdi bu değişir, sekiz yüz gram çıkanı da olur, ee, bir nokta iki çıkanı da olur, bir kilo diyorum. Satmaya başla abi. Bak bir kilo süt, şey on kilo süt seksen lira. on kilodan bir kilo peynir çıksa kilosu ne kadar? yüz yirmi lira. Hele siz de bir de piyasasını oluşturursanız bu peynir işinin, ya kılıcınızın arkası da keser, önü de keser. Millet artık bıktı lan. Marketlerdeki tuzlu peynirleri kimse, inanır mısınız? Bazen alıyorum böyle şeyde, e, tarlada iş oluyor. Ba- ya yenileceği yok. Millet köy peyniri diye ölüyor ya. İşle abi işle, sütünü işle. Peynirin raf ömrü uzun. Süt gibi aman satamadım elimde kaldı derdi yok. Size gidip de elli tane inek alın. Günlük bir ton sütü işlemeye çalışın demiyorum. üç beş tane inek. Sütünü de sat. Peynirini de sat. Yoğurdunu da sat. Bak bir piyasa oluşturun. Bak vallahi de billahi de kılıcınızın önü de keser, arkası da keser. Kimseye eyvallahınız olmaz. Yeni gireceklere ne diyorum? Bir üç beş tane, iki üç tane inek alın. Günlük bir para giriş çıkışı olsun ki ne keyfiniz yerine gelsin. Elinize bir para geçsin. on ay on iki ay bir hayvana bakmayın. Bir keyfiniz yerinize gelsin. Bir günlük para giriş çıkışı olsun. Vallahi hayvancılıkta para var ya. Akıl çalıştırırsan para güzel. Şimdi abicim bin tane adamı, bin tane ineği olan adamın sıkıntısı beni çok bağlamıyor. Çünkü adamın bin tane var. Bin, bin, bin. Adam altmış yetmiş tane adam çalıştırıyor. Ya ne yapayım şimdi ben onunla dertleneyim mi? Onunla oturup ne yapayım? Ha sıkıntısı var. Sütçülükte sıkıntı var. Bin tane olan adamın sıkıntısı büyük olur. Üç tane ineği olan adamın sıkıntısı az olur. Siz diyorsunuz büyükler, büyük devlet büyüklere bakıyor. Arkadaş vallahi büyük batarsa iyi batıyor. Ama o adam ticaretine girmiş. Para var demiş. Ona göre girmiş. Ya siz kimse size demedi ki ne al iki yüz tane ineğ gir bakalım ne olacak.
Abicim üç tane inek. on altı on yedi kilo sütten elli kilo süt. elli kilo sütten de beş kilo peynir çıkıyor. beş kilo peynir ne kadar yapar? bin altı yüz T L yapar. Bak günlük altı yüz T L para. altı yüz çarpı otuz on sekiz bin T L. üç tane inek ne yedi ne yedi bize ne yedirdi? üç tane ineğe ne yedirdik? Bir de taktiğimiz şu. Aman yavru işi. Abi ben yavru işine gireyim de biraz para kazanayım. Yavrusunu da satarım. Ha gir de gör. Para yok o işte. Abicim ona elimizde bekleteceğiz bu hayvanı. Sütünü sağacağız sağ salim. Memesinde süt bırakmayacağız. Bir sıkıntı strese kapılmadan on ay boyunca sütünü sağacağız. Artık süt parası yem parasını kurtaramayacak şekilde geldiği zaman inekleri göndereceğiz. Nesli yenileceğiz. Bunun en güzel tarafı nedir? Bugün yirmi beş bin T L'ye aldığınız inek et fiyatı arttığında otuz beş kırk bin T L olacak. Elinizdeki sermaye artacak. Yani bir ineğin parası artacak. iki bin on sekiz yılında Passat aldık yüz yirmi bin T L'ye. Passat oldu şu an altı yüz bin T L. İnek de öyle. Ete zam geldiği zaman ineğin fiyatı artacak. Tekrardan ineğe verdiğimiz zaman kısır inek zaten. İneğe kestireceğiz. Tuttum otuz beş bin T L et. Gidip otuz beş bin T L'ye güzel gene tekrar bir sütlü inek alacağız. Tekrardan devam edeceğiz. Elimizdeki inek bizim Passat'ımız. Bizim süt parası da sütten gelen para da bizim karımız. Alır. Vallahi ya. Ya canım sıkılıyor. O kadar çok video görüyorum ki. Şimdi diyorlar hayvancılığı kötülecek FETÖ'cü oluyor, oluyoruz ama ya para var ya. Para var abi. Yani gidip de siz e, elin şeyle gerdeğe girmedikten sonra para var. Siz bana diyorsunuz ya başka çiftlikleri çeksene, yani o çiftliklerden öyle. üç hafta yani bu geçen dana kestirdiğimde adam diyor ki bir daha almayacağım tövbe dedi ya, tövbe mevlüt dedi. Ya abi al yine gelecek sene ne olur ne olmaz. Yok kardeş dedi, tövbe dedi, ben çok büyük zarar ettim hayvancılıktan. Hanım boş olsun ki bir daha almam dedi. Ya abi dedim bu kadar büyük yemin etme. Alt üstü bir, bir hayvancılık ya. Hanımın üstüne niye yemin ediyorsun? Çocukların üstüne niye yemin ediyorsun sen? İşte köylü bilinçsiz kardeş. Köylü bilinçsiz. Ağzından çıkan sözü kulağa işitse zaten demez. Adam gelmiş geçen hafta Elbistan pazarından hayvan alıyor. Şimdi ben tekrar mı gideyim? Hani abi hanımın boşalıyordu, ne oldu? Tekrar hayvan almaya başlamışsın. Ete zam geldi ya biraz.
Şu yüz liraya çıktığı zaman hayvan alıyordu. Zam geldi ya. Yine tekrardan keyfi yerine geldi. Gidip sorsam ya Mevlüt yapacağımız başka bir iş yok. Yine aldık diyecek. Ben biliyorum, adım gibi eminim. Siz de YouTube'da görüyorsunuz görüyorsunuz ya içinize öyle böğrünüze aynı araba oturmuş gibi. Ya bu adamlar niye diyor? Çatlayıcı bu adamlar sıkıntıdan. Bir bakıyorsunuz feryat figan ortalık. Çay çorba sigaraları hazırlayın dedim. Dedim mi demedim mi bilmiyorum. Bir sigara yakın, bir keyfiniz yerine gelsin. Özellikle de asgari ücretle çalışanlar olsun, ee, biraz sıkıntılı olanlar olsun. Gerçekten alır yani, alın dediğim zamanlarda yani ucuz, tüketimin ağır olduğu zamanlarda elinde çok kesimlik e, şey hayvan bırakmayacaksın. Tüketimin yazın mesela, kışın tüketim yine ağır olacak. Herkes eve çekilecek, yemek yiyecek, içecek. Yine ağır olacak, yine diyecekler ki ne bir şeyler oldu. Bak kışın yine bir haber gelir ama nereden haber gelir bilmiyorum. Bir yerlerden bir haber getirirler. Eti biraz sabit tutarlar. Ondan sonra tekrar uçururlar. Ya oğlar bu da bir ticaret. En büyük riskli ticaret bizimki. Canlı hayvan. Yani bu insan gibi. Ta yani bunun da ciğeri var, bunun da kalbi var, bunun da böbreği var. Ya bu hayvan da ölebilir. Biz elimize bir buğday alıp koymuyoruz, arpa alıp stoklamıyoruz ki. Aman bir sene dursun bakalım. Zaten enflasyon yüzde elli olacak, yüzde elli koysa iyi, benim para yine yüzde elli gidecek. Demiyoruz ağalar, bu canlı hayvan. Bunun ticareti daha riskli. Ama siz siz olun. Başkası battı diye ben de batacağım gibi bir düşünceye kapılmayın. Yanlış zamanda hayvan alır. Yanlış hayvanları getirir çiftliğine. Hayvan ölümü çok olur. Adam zaten <clears throat> elli tane hayvan getirse altı yedi tanesini öldürse zaten kazancı da o altı yedi taneydi. Onlar da gitmiş. Bir sene boyunca diğerlerini bekleyecek, kestirecek ki parayı kurtaracak. Yeni gelecekler ne diyorum, hayvan pazarlarından kolay kolay hayvan almayın. Hastalıklı hayvanlar bulaşıyor. Kalıtsal hastalığı olanlar var. Yaklaşmayın. Gidin köylerden tek bir tane inek, iki tane bir bakın muayyer bir hafta on günlüğüne düve dana fark etmez. Çiftlik malı almaya dikkat edin. Videoyu uzun tutacağım. Canınız sıkılmasın, akşam aynı Netflix'te dizi izler gibi video izleyeceksiniz. Yarıda kesip atanlara diyeceğim bir şey yok, Allah'a havale <laughs> ediyorum. Ee, sonra gelip ya bu ne olur şu ne olur demesinler.
Arkadaşlar var ya, ya dinimizi yıkmayalım. Şu kadar teşkilat kurmuşuz. Şu kadar sermayeyi bağlamışız. Şuradaki sılaj zaten ediyor yüz elli bin T L. Samanı var orada, yetmiş ton saman var. yetmiş ton saman zaten piyasa hesabıyla bakarsan yüz bin T L. yüz elli bin sılaj bağlamışsın. iki yüz elli bin T L. Daha şu depoya girsem, depoda çeksem. Ya var ki ne almışız bak. Kazanmışız ki almışız. Şimdi çok da dinimizi yıkmaya gerek yok. Çok da ben Allah'a şükür kazandık. Kazanıyoruz da. Ama bir sene iki sene kötü gider. Sıkıntılı süreler başlar. Ondan sonra tekrardan düzlüğe çıkarız. Önceden şöyle bir kural vardı. Memur daha iyi yaşam sürüyordu. Memur aylık alan adamın hiç sıkıntısı yoktu. iki bin beş iki bin on yıllarına baktığınız zaman adamlar diyor ki ya diyor ben bir tane aylığımda diyor her zaman diyor bir yarım altın alır koyardım kenara. Şimdi abi ayın sonunu getiremiyorum diyorlar. Şimdi bir de bize baktığınız zaman yani böyle serbest iş yapanlara baktığınız zaman abicim yani çiftçiler de dinini yıkmasın. Ee, üç dört milyonluk traktörler satılıyor. Kimse kazanamıyoruz, battık bittik demesinler. beş dönüm yerin olup da gidip iki milyonluk traktör alırsan elbet batarsın. Sonra gelip burada ağlayıp sızlama. Ayağını yorganına göre uzat. Senin Massey Ferguson iki yüz seksen beşlik işini görmez mi tek çeker? Görür. elli dönüm yer ekiyorsun. Görür abi. Ford beş bin de görür. bin dokuz yüz yetmiş beş model motor da işini görür elli dönümü. Sen gidip niye bir milyonluk ne Hollanda'nın T R bilmem kaçına para veriyorsun? Abi işte ya eskidi ya onlar. Abi eskidi diye bir şey yok. Nefesli seninki. Millet iki yıl traktöre biniyor, satıyor. Neymiş? Eskidi abi. Kredi veriyor ya devlet beş yıllık, dört yıllık. E onu, onu kaçırmamak için dört yıl bindim hemen sattım traktörü. İyi nane yedin. Kapımdaki traktör iki bin on iki on sene olmuş. E ben her dört senede bir traktör, ben bayiye mi çalışayım? Bayiyle konuşuyorum. Case doksanı o zamanlar gittim. New Holland bayisine gittik. Dedi bu motor dedi yüz bin T L tutayım dedi. Tamam dedim. Ee, T D doksan var. Şimdi bu e, Case'in C X doksanı, New Holland'ın da T D doksanı var. Yani ikisi aynı fabrikada üretiliyor. T D doksan şu kapıdan çıkıyor. New Holland'ın traktörler şu kapıdan çıkıyor. Zaten traktörler de şu öndeki kapıdan çıkıyor. İyi tamam. Ee, üzerine dedi yüz seksen bin T L dedi. Para veriyorsun dedi. T D doksanı götürüyorsun. Bu dediğim iki bin yirmi, iki bin yirmi olabilir ya da iki bin yirmi bir olabilir. Şimdiki o traktörler bir buçuk milyon oldu. Ya şöyle baktım. Ya dedim ki bu da doksan beygir, o da doksan beygir. Bu